Sihirli Turna Böyle Buyurdu. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir köyde Yemelya adında genç bir delikanlı yaşarmış. Cesur değilmiş, çalışkan da değilmiş ama kalbi temizmiş. En çok sevdiği şey sobanın üstünde yatıp tembellik yapmakmış. Abileri odun kesip çalışırken Yemelya sıcak sobada uzanır, hayallere dalarmış. Bir gün abileri demiş ki, "Yemelya, kalk da nehre git, biraz su getir." İsteksizce sobadan kalkmış, kovaları almış ve buzlu nehre gitmiş. Buzun üstünü kırıp su çekmek isterken kovanın içine birden kocaman parlak bir turna balığı düşmüş. Turna balığı birden konuşmuş. "Beni serbest bırak Yemelya. Dile ne dilersen. Sadece şunu söyle. Sihirli turna böyle buyurdu ve dileğin gerçek olsun." Yemelya şaşırmış ama balığı serbest bırakmış. Sonra şaka olsun diye demiş ki, "Sihirli turna böyle buyurdu. Kovalar kendi kendine eve gitsin." Ve inanmazsın ama kovalar gerçekten kendi kendine yürümeye başlamış. Şıp şıp karların içinden geçip eve doğru gitmişler. O günden sonra ne zaman bir şeye ihtiyacı olsa Yemelya şöyle dermiş: "Sihirli turna böyle buyurdu" ve işler sihirli bir şekilde halledilirmiş. Odunlar kendi kendine kesilir, su kendiliğinden gelir, ev işleri tamamlanırmış. Bir gün şöyle demiş: "Sihirli turna böyle buyurdu. Sobam beni gezmeye çıkarsın." Ve soba gerçekten harekete geçmiş. Gürültüyle yuvarlana yuvarlana köy sokaklarında ilerlemiş. Üstünde keyifle oturan Yemelya ile birlikte. Halk hayret etmiş. Kimi gülmüş, kimi korkmuş. Ama soba durmamış. Haberler çara, krala kadar gitmiş. Çar hemen emretmiş. "Kimmiş bu sobasıyla gezen adam? Getirin onu." Yemelya saraya varmış. Tabii ki hala sobasının üstünde ve orada güzel prensesi görmüş. Ona ilk görüşte aşık olmuş. Fısıldamış. "Sihirli turna böyle buyurdu. Prenses bana aşık olsun." Ve tahmin et ne olmuş? Prenses ona sıcacık bir gülümsemeyle bakmış. Çar çok sinirlenmiş ama ne yapabilirdi ki? Masallar böyle biter. Yemelya ile prenses evlenmiş, mutlu olmuşlar. Soba, o artık bir taht gibiymiş ve Yemelya, o tembel çocuk artık adaletli ve sevilen bir kral olmuş. Peki ya turna balığı? O hala buzlu nehirlerde yüzer, bir gün iyi kalpli başka birini bekler.